Bugün yapay zekayı gömüyoruz. Yapay zeka işimizi elimizden alacak, bütün algoritmalar yaratıcılığımızı elimizden alıyor ve yapay zeka yüzünden dünya artık eskisi gibi olmayacak. Benim gibi yapay zeka seven bir insandan bunları duyunca şaşırdınız, değil mi? Aslında bunların hepsi bir rage bait'ti. Neden rage bait yapıyorum? Çünkü Oxford Sözlüğü iki bin yirmi beş yılının kelimesini rage bait olarak seçti. Rage bait'i belki bir öfke tuzağı gibi nitelendirebiliriz. Bugün Rage bait'ten konuşacağız. Algoritmanın sevdiği bu öfke, nefret duygularının dışında bizim ihtiyacımız olan huzuru ve dinginliği Pantone'nin açıkladığı yılın rengiyle biraz nasıl dengeleyebileceğimize bakacağız. Bu kadar fazla mindfulness ve meltdown arasında, yani farkındalıkla tükenmişlik arasında bir yerde çırpınıp dururken modumuzu iyileştiren, hepimizin bugünlerde in-, sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız Spotify Wrapped üzerinden yapay zeka bağlantılarını kuracağız. Ve kendini yapay zekaya durdurmaya adamış gibi gözüken fakat sonradan tehlikeli olabileceği ortaya çıkan bir adamın iki haftadır neden ortalarda olmadığını ve nasıl kaybolduğunu konuşacağız. Başlıyoruz. Oxford Sözlüğü'nün yılın kelimesi seçtiği Rage Bait ile başlayalım. Burada Rage Bait konusunda en yakın zamanda gördüğümüz örneklerden bir tanesi fakirlerle aynı kokmak istemiyorum, neden pahalı parfümlerin muadillerini çıkartıyorsunuz diyen influencer olabilir. Influencer kelimesinin altının çok fazla boşaldığı günümüzde geçtiğimiz hafta beşinci elementle bu konuyla alakalı da bir yazı yazmıştım. İsterseniz videonun altındaki linkten okuyabilirsiniz. Sosyal medya videolarında en fazla kullanılan kancalardan bir tanesi Rage Bait olmaya başladı. İnsanların tepkilerini çekerek, kasti bir şekilde onların tepki vereceği, nefret duyacağı eylemler yaparak, söylemlerde bulunarak ya da bazen bir şeyi sadece özellikle yanlış bilgi olarak aktararak etkileşim yaratıp popülerleşme üzerinden gelen bir akım bu. Oxford Sözlüğü'nün iki bin yirmi beş yılının kelimesini seçmeden önce içimde finale kalan kelimelerin diğerlerinde neler varmış? Aura farming varmış, biohack varmış ve sonuncusu da Rage Bait. Buradaki görsel gerçekten çarpıcı. I am glad you're mad yazan, seni sinirlendirdiğim için çok mutluyum gibi çevirebiliriz. Rage Bait'in neden listelerine girdiğinde burada açıklamışlar. Son bir yıl içerisinde ne kadar kullanımının arttığını ve online hayatımızda pozitif etkilerden çok negatif etkilerin de ne kadar fazlalaştığına dikkat çekmek istediklerini belirtmişler. Bu öfke tuzağına zaman zaman hepimiz düşüyoruz. Sosyal medyada okuduğumuz anda bizi son derece fazla öfkelendiren ve o anda mutlaka bir yanıt vermek istediğimiz insanlar oluyor.
Yavaş yavaş birçok insanın kendini bu konuda eğittiğini düşünüyorum. Nedir mesela? Sırf etkileşim vermemek, o gönderilerini alıntılayıp onlara prim vermemek adına bazen eleştirilerimizi sırf onları mention etmeden de artık yapabiliyoruz. Ya da gönderilerinin altına yorum yapmamayı artık seçebiliyoruz. Tavsiye ederim. O insana etkileşim vermekten çok daha iyi bir yöntem. Burada Rage Bait kelimesinin seçilmesi yine de sadece Türkiye'de değil, globalde de bunun çok fazla örneklerinin olduğunun bir kanıtı. Sürekli birileri birilerini tetikliyor. Bu, bu kadar kolay tetiklenmemizin ve durup bir nefes alıp ondan sonra cevap vermememizin sebebi de aslında toplumsal olarak ciddi anlamda yorgun ve tükenmiş olmamız tabii ki de. Tam da bu noktada Pantone yılın rengini açıkladığında destekleyenler de bu fikirden hiç hoşlanmayanlar da vardı. Pantone'nin açıkladığı renk Cloud Dancer. Ne yani, gidip şimdi beyazı mı seçtiniz yılın rengi olarak e, diyenler var. Birçok marka bunu pazarlama stratejisine entegre edip aslında beyazdan çok daha farklı, çok daha güzel renkler var e, dünyada. E, mesela işte bizim kırmızımız, bizim mavimiz gibi reklamlar çıkmaya başladı. Burada birazcık işin özüne ve Pantone'nin bunu neden seçtiğine bakmamız lazım. Son derece gürültülü bir dünyada bir dinginlik ve huzur fısıltısı olarak tanımlamışlar bu rengi. Yeniden keşfedelim bir takım şeyleri, sessizliği, huzuru, dinginliği ve bunların üzerimizdeki etkilerini istemişler. Bu renkle birlikte hazırlanan renk paletleri de aynı şekilde pasteller, bir şekilde pamuk şekeri anımsatan renkler gibi geldi hatta bana. Renklerin isimleri bile öyle. Güllerin üzerindeki yağmur damlaları. Cloud Dancer zaten işte bulutların üzerinde dans etmek gibi belki te- tercüme edebiliriz. Peach Dust dediği zaten böyle bir pudra rengi gibi. Bununla alakalı çeşitli işbirlikleri de yapmış Pantone. Mesela Play-Doh markasıyla Cloud Dancer renginde bir oyun hamuru çıkarmış. Bunu alacak olanlar kaç kişidir bilmiyorum ama senin evde beyaz oyun hamurun var, o yüzden buna ihtiyacımız yok diyen ebeveynleri şu anda duyar gibiyim. Geri dönüp birazcık daha renge bakalım istiyorum. Bu renkle alakalı eleştirileri yapanların çoğu dünya hani yanıyor, farkında mısınız? Bu rengi nasıl olur da seçebilirsiniz gibi tepkileri vardı ama aslında tam da bu yüzden seçmiş Pantone. O yüzden ben bu rengin seçilmesi konusunda çok mutluyum. Çünkü bu Cloud Dancer rengiyle beraber diyor ki bu kadar rage bait'in, bu kadar öfkenin, bu kadar tükenmişliğin, yorgunluğun içerisindeyken ben sana orada nefes alabileceğin bir kapı aralıyorum diyor. Bunca keşmekeşin içerisinde biz dünyayı kurtaramıyorken ve dünyada olup bitenler yüzünden çoğunlukla kendimizi çaresiz hissediyorken bu biraz da Dünyayı sindirebilmemizin yolunu bize açıyor. Hani biraz bırak bu işleri, biraz rahatla, bir dur diyor gibi bize. Bu kadar nötr, sakin, sessiz bir tonla bir tezat yarattıkları için belki de Pantone'nin kendilerinin bir rage bait yaratmaya çalıştığını ve bu kadar insanın tepkisini çekerek yılın rengine daha fazla dikkat çekmek istediklerini de düşünebiliriz tabii ki de. Sence Pantone'nin bu hamlesi gerçekten rage bait hamlesi miydi? Bu konuda fikirlerini yorumlara yazabilirsin. Senelerdir Aralık ayındaki en büyük ritüellerimizden bir tanesi sosyal medyayla paylaştığımız ve herkesin akışında yer alan Spotify Wrapped listesi. Spotify Wrapped listesi neden önemli? Bu sene yenilik yaptılar. Sadece dinlediğiniz türleri ve ruh halinizi değil, bu sene dinleme yaşınızı da ortaya çıkardılar. Benim dinleme yaşım yetmiş dört çıktı. Bu kadar fütürist, bu kadar yapay zeka, e, meraklısı, teknoloji meraklısı bir insan olarak evet, hala müzikte ne varsa eskilerde var kafasında bir insanım maalesef. Burada Axios'un hazırladığı bir yazı vardı bu hafta içerisinde. Bu önemli bir takım veriler var. Makaleye göre günde yüklenen yüz yirmi bin yeni parçanın yaklaşık yüzde yirmisi, yani beşte biri tamamen yapay zeka üretimi. Burada müzik anlamında da rekabeti, algoritmaları ve yapay zekanın yavaş yavaş belirlemeye başladığını görüyoruz. Sanatçılardan tabii ki konuyla alakalı gelen tepkiler var. Sadece müzik endüstrisi değil ama dikkatlerimiz dağınık olduğu için birçok video, birçok müzik aslında sadece çalışırken arka planda çalan ve bizim çok da dikkatle izlediğimiz ya da dinlediğimiz şeyler olmadığı için belki de bu kadar da önemsemiyoruz ve arka planda çalan bir şeyin yapay zeka ile üretilmiş olması da bizi rahatsız etmiyor olabilir bu sebeple diye düşündüm ben. Spotify Wrapped gibi ki YouTube'da yakın zamanda bu şekilde en fazla ilgilendiğiniz ve izlediğiniz videoların konu başlıklarına dair bir özet vereceğine dair bir rapor yayınlayacağını duyurdu. Fakat bu şu anda sadece Kuzey Amerika'da başlamış bir proje. Henüz bize gelmedi. Geldiğinde mutlaka ben de videoya dahil ediyor olacağım. Sosyal medyanın geldiği noktada Spotify Wrapped kendi kendimize aslında ben ne dinlemişim diye baktığım değil de kendi dinlediğim şeyleri ya da kendi müzik yaşımı insanlarla paylaşmak için açıp baktığım bir araç haline geldiği için yine biz kendimizi tanımak yerine veriyle kendimizi anlattığımız bir noktaya gelmiş oluyoruz. İş, işin ironik yanı da bu sanırım. Biz kendi içimizde bile bu kadar karışmışken ve birazcık da belki dağılmışken geçtiğimiz hafta yapay zeka dünyasıyla alakalı bomba gibi bir haber düştü.
Stop A I, Yapay Zekayı Durdur hareketinin liderlerinden bir tanesi Sam Kirchner'ın ortadan kaybolduğu haberi yayınlandı. Bu haber neden önemli? Çünkü yapay zekaya karşı bir aktivist duruşuyla tanınan Sam Kirchner'ın kısa bir süre önce barışçıl bir aktivistten daha öte bir insan olabileceği ortaya çıkmıştı. Gitgide radikalleşen söylemleri yüzünden kendi grubu bile onu dışladı. O kadar ki Sam Kirchner kaybolmadan önce San Francisco polisi kendisinin silahlı ve tehlikeli olabileceğine dair bir uyarı yayınladı. Ve haberde diyor ki şu anda gerçekten ne istediği ve ne hedeflediğine dair kesin bir bilgi yok. Sam yirmi bir Kasım'da Stop A I platformundan ayrıldığını açıklamıştı. Bu yazı yayınlandığında yaklaşık iki haftadır kayıp olduğuna dair bir bilgi var Sam Kirchner'ın. Bir şeyi kullanmak zorunda değilsiniz, bir şeye karşı olabilirsiniz, bir şeye tepki vermek isteyebilirsiniz. Bunun yolu kesinlikle şiddet içeren eylemler ya da öğeler değil. Yine videonun başındaki Rage Bait olayına dönmek istiyorum burada. Artık biz dünyadaki hızı kaldıramadığımız bir noktaya geldik. Dikkatimizi toplayamıyoruz. Dayanıklılığımız gitgide düşüyor. Tükenmişlik yaşadığımız anlar çok fazla oluyor. Ve bu ritmi, bu hızı bize dayatan şey teknolojinin ta kendisi. Bunların hepsinin çok farkındayım. Ama bazı konularda idealist davranacaksak bu ideali böyle paranoyaya ve şiddete dönüştürmek yerine gerçekten kendimizi doğru ifade ederek kendi etrafımızda kendimiz gibi düşünen diğer insanları toplamaya harcamamız gerekiyor çabamızı ve eforumuzu diye düşünüyorum. Sürekli bir sonraki şeyi bekliyoruz hayatımızda. So- sosyal medyada kaydırdığımızda bir sonra karşımıza çıkacak olan videoyu merak ettiğimiz gibi. Bu bir sonraki şeyi sürekli beklemenin de bedeli bize beynimizde bir gürültü, bir yorgunluk olarak geri dönüş yapıyor. O yüzden Pantone'nin Cloud Dancer rengini gördüğümde farklı bir şey daha hissettim ben. Birazcık da teslimiyet var bence orada. Gerçekten değiştiremeyeceğin şeyleri kabullen hissiyatı bana o renkten çok geçiyor. Beyaz bayrağın teslim olmayı temsil ettiği gibi biraz Pantone'nin Cloud Dancer rengi. Bunu teslim olma olarak algılamasak bile bu, bu öfke ekonomisinden çıkışımız gerçekten birazcık sakinliği trend haline getirmek olabilir. Geleceğe hazır olmak için sistemi değil de zihinlerimizi biraz daha güncellemek olabilir. Bugün klasik kapanışımızdan daha farklı bir kapanış olsun. Bu videoyu beğenirseniz bu sakinliğe ve dinginliğe gelmeme katkıda bulunmuş olursunuz. Eğer bu video ile tanıştıysak abone olursanız da çok sevinirim. Önümüzdeki hafta yeni gelişmelerle görüşmek üzere.